Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videoda muhabbet kuşlarımıza iç parazit, kurt tedavisi ve uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ee, kanalımızda bu video yoktu. Şöyle göstereyim. Bu videoyu da çekmek istedim. Worm Stop dört arkadaşlar. Ee, bunu nasıl uygulayacağız? Nasıl yapacağız? Sizlere göstereceğim bugün bu videomuzda. Öncelikle arkadaşlar birazcık ilacımızdan bahsedeyim. Bu ilacı uygulamalı bir şekilde şöyle sizlere göstereceğim. Worm Stop arkadaşlar. İç parazit ve kurt. Kuşlarımızda e, bağırsaklarında kurt oluşuyor arkadaşlar. Onlar için e, tedavi için gerekli bir ilaç. Normalde kür seti girdiğimizde kür seti girdiğimizde arkadaşlar, özel üçlü karışımla metolik girdiğimizde e, içinde bundan da var. E, gerek olmuyor ama e, takviye olarak vermek lazım arkadaşlar. Evet, şimdi e, mutfağımıza geçelim ve uygulamaya nasıl e, yapacağınızı detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. E, izlemeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Şimdi e, ilacımızı alıyoruz. Şöyle sizlere gösterir bir şekilde e, açacağım. Burada iki litre suyum var. Ben bu şekilde e, yaptım. iki litre suyu arkadaşlar beş gram koymamız gerekiyor. Onu buradan söyleyeyim. E, ilacımızı açalım önce. Daha sıfır kilometre arkadaşlar, hiç açmadım. Bakın sizlere kamera önünde açıyorum. Evet, şöyle açalım. İçeride ölçeğimiz var. Şöyle bir ölçek çıkıyor arkadaşlar. Eğer e, şeyle bakın beş gram yazıyor şöyle. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Göstermeye çalışacağım. Yani e, bir ölçek koyuyorsunuz. Bakın kaşığın şurasında beş gram yazıyor arkadaşlar. Şöyle, şöyle göstereyim. Daha iyi görebilirsiniz. beş gram yani bir ölçek. iki litre suya şöyle, evet, iki litre suyumuza silme şu şekilde. Bakın silme bu şekilde koyuyoruz.
Ben de fazla kuşu olduğu için şöyle birazcık fazla koyuyorum. Evet, şimdi bunu karıştıracağız. Bunu karıştırmak için arkadaşlar şöyle bir çatal yardımı da olabilir. Şöyle güzelce bunu karıştırmanız lazım. Bunu iyicene karıştırıp ben bir geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu karıştırdım. iki litre suyumuza gördüğünüz gibi beş gram, pardon beş gram Worm Stop koyuyoruz. Yani sizde fazla kuş yok ise mesela bunu atıyorum evinizde bir takım kuş var. Bir takım varsa zaten şöyle yapabilirsiniz. Suluğunuz bu şekilde diyelim, örnek veriyorum. Şuraya kadar su doldurursunuz. Şuraya kadar ya da şuraya kadar su doldurursunuz. Bir çay kaşığı ucu kadar atmanız gerekiyor. Yani bir çay kaşığı ucu kadar koyarsınız. Eğer evinizde bir tane iki tane kuşunuz varsa bir sula çay kaşığının ucu kadar. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Bir çay kaşığı alıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Yani ürünümüz bu. Şöyle açabiliriz. Çay kaşığımız da bu. Şu kadar. Şu kadar koyabilirsiniz. Yani bu bile çok. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu. Bu şekilde evinizde bir tane iki tane kuş olduğu zaman bu şekilde koyabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim suluklarımızı doldurmaya. Suluklarımızı dolduracağız şimdi arkadaşlar. Ee, suluklarımı şöyle öne almak istiyorum. Şöyle iki, dört. Şimdi örnek olarak sizlerin gözünün önünde doldurayım. Sonra e, videoyu dondurup tekrardan hepsini fullledikten sonra dönüş yapacağım sizlere. iki litre suyumuzu şöyle suluklarımıza şöyle. Bu ilacı arkadaşlar, bu ilacı iki gün uygulayacaksınız. iki gün uyguladıktan sonra multivitamin Gervit girmeniz gerekiyor. Gervit girer, girmeniz gerekiyor. on beş gün sonra en az, yani on gün sonra tekrardan bu ilacı iki gün daha vermeniz gerekiyor. Şimdi ben bu suluklarımı doldurup hemen sizlere dönüş yapıyorum.
Evet arkadaşlar, suluklarımı doldurdum. Şimdi e, kuşlarımızın üretimhanemize gidiyoruz. Üretimhanemize gidip e, kuşlarımıza suluklarımızı takıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi üretimhanemize geçelim. Evet arkadaşlar, üretimhanemize geldik. Suluklarımızı taktık kuşlarımıza. Worm Stop iç parazit kurt uygulaması videomuzu da çekmiş olduk arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Ürün güzel ürün, sağlam ürün, kaliteli ürün arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir tane de kuşunuz olsa. Sonuçta bu hayvan iç parazit e, yapıyor. O yüzden kuşlarımız aniden kurumaya gidip aniden öldüğü sebeplerinden bir tanesi de budur. Bu ilaç kuşlarımızın bağırsaklarındaki e, kurt, işte e, mantar oluşması gibi şeyleri temizliyor arkadaşlar. Normalde kür setinin içinde var. Fakat ama e, ekstradan kür setinden sonra bir üç iki gün vermeniz lazım. Bu ilacı bir daha gösteriyorum. Şöyle şuraya koyarak göstereceğim. Bu ilacı iki gün kullandıktan sonra arkadaşlar iki litre suya bir ölçek, yani beş gram kapağı şey var, içinde ölçeği var. beş gram veriyorsunuz iki litre suya. Ee, kuşunuzun çokluğuna göre arkadaşlar, bakın altını çiziyorum. Elinizde ne kadar kuş varsa, mesela üretici arkadaşlar. Üretici arkadaşlar, e, üretimhanesinde çok kuş olanlar için geçerli bu. iki litre suya beş gram koyuyorsunuz. iki gün boyunca veriyorsunuz yani. Sabah veriyorsunuz, akşam tekrardan sulukları çekmek zorundasınız arkadaşlar. Sabah verdiniz dokuzda iki litre suya beş gram katıp karıştırıp suluklara koyup verdiniz. Akşam ise sekizde sulukları tekrar sökmeniz gerekiyor. Ertesi gün sabah tekrardan iki litre suya beş gram koyup vermeniz gerekiyor. Bunu iki gün verdikten sonra peşine e, gervit dediğimiz vitamin, multivitamin uygulamanız gerekiyor. Bu videodan sonra zaten arkadaşlar e, multivitamin, e, gervit multivitamin videosunu da atacağım size. Yani onun üstünde vitamin yok. Kanalımızı takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Worm Stop Kurt, mantar, iç parazit uygulamamızın e, videosu da budur. Detaylı anlatım şekilde anlattım sizlere. Uygulamalı bir şekilde de gösterdim. Hayırlı üretimler, bol kazançlar diliyorum. Evinde dediğim gibi bir tane iki tane kuşu olan arkadaşlar yarım suluğa, yarım suluğa çay kaşığının ucu kadar koyacak arkadaşlar. Mesela pirinç tanesi kadar, pirinç tanesi kadar koyacak, karıştırıp verecek arkadaşlar. İki gün verecek, üçüncü gün multivitamin girmesi gerekiyor. Altını çizerek söylüyorum buradan. Multivitamin girmesini gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu video faydalı video. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Ee, çünkü bilmeyen arkadaşlar öğrensin. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olsun. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Multivitamin videosunda, bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.